Hello, herkese merhaba. Evet, bugün hep birlikte çok eğlenceli bir şeyler inceleyeceğiz. Hemen uzatmadan giriyorum konuya ve buradalar. Bunlar ne diye sorarsanız Sephora'nın Coach ile yaptığı işbirliğinden olan iki tane palet. Açıkçası birkaç tane şey çıkardılar. Bunların yanında bir tane daha palet vardı. Onun haricinde bir fırça seti, bir de lip, lip gloss seti gibi bir şeyler. O zaman bugün hep birlikte bunları inceleyeceğiz. Ve ayrıca teşekkür ederim. Çünkü hani size makyaj magazini videoları falan yaparken gelecek olan ürünleri inceliyorum ama geldiler mi gelmediler mi diye Sephora'dır, Watsons'dır, Gratis'tir hiçbirine bakmıyorum. Hani böyle kendimi tutamayıp bir şeyler almayayım diye, ama yorumlarınız sayesinde bunun geldiğini gördüm ve sayenizde aldım. Teşekkürler. Ve tamamdır o zaman. Haydi videoya başlayalım. Ama bunu yapmadan önce eğer abone olursanız, beğeni bırakırsanız, bir de yorum bırakırsanız sevinirim. O zaman tamamdır. Evet. Haydi başlıyoruz. Şimdi ilk önce hangisini açsak? Bu sırada bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Sephora'dan bunlarla birlikte birkaç şey daha istettim. Ve Allah razı olsun bir tane şöyle parfüm sample'ı yollamışlar. Yani Sephora'nın bu sample yollamaması ne olacak bilmiyorum. Neyse. Hangisinden başlasak? Bu mu? Bu mu? Her zaman gözüm şu unicorn'daydı açıkçası. O yüzden ilk önce bunu açacağım. Hem de yüz paletimiz. Ya çok şirin değil mi kabı? Yani daha ne kadar tatlı olabilir? Tam böyle baharı çağrıştırıyor bende. Ve hep birlikte açıp bakalım şimdi. Hem de unboxing videosu da oldu. Bayağı kaliteli paketlenmiş bir şey. Hmm, bu da ilginç. Daha uyduruk bir şeyden yapmalarını bekliyordum ama gerçi fiyatını düşününce az değil. üç yüz küsür liraydı. Şimdi yanlış olmasın, aşağı bir yere koyarım fiyatlarını. Ama ben de doğum günü ayım olduğundan dolayı bir indirim mesela bir şeyler vardı. O yüzden on yirmi lira falan daha ucuza almış olabilirim. Ama ya paketi böyle. Burada aynı çantalarındaki gibi Coach yazısı var. Ve hatta hemen çıkartacağım. Siz böyle şeyleri çıkartanlardan mısınız yoksa olabildiğince tutanlardan mı? Ben dayanamıyorum. Direkt çıkarmam gerekiyor ve büyük bir zevk duyuyorum bunda. Ya böyle çok şirin. Burası rose gold. Yani gördüğünüz gibi unicorn. Arkasında kocaman Coach yazıyor. Ve bu birazcık şıngır mıngır bir video olacak herhalde. Şöyle yana doğru açılıyor ve evet, yüz paletimiz burada. Ya benim anladığım kadarıyla highlight, allık ve bronzerımız var. Pan size'ları fena değil. Wow, hiç beklemiyordum. Ayna da varmış burada ama uyduruk bir ayna. Bakayım bu da sökülüyor mu? Evet, sökülebilmesi lazım. Neyse, şimdi bununla uğraşamayacağım. <gasps> Highlighter'ımı avuçladım. Evet.
Ya böyle şirin, hani şeffaf, simli, oyuncak gibi bir şey. Çok tatlı. Şimdi dürüstçe konuşalım. Gayet doğal, natürel renkler ve hemen swatchlayalım hepsini. Çok ilginç, yumuşacık. Uzun zamandır da Sephora'nın kendi orijinal formülünü denememiştim. Hem de onu denemiş oluyoruz. Ve yumuşacıklar. Ya tabii ki de bronzer aldık ve highlighter. Highlighter birazcık bana koyu gelebilir diye düşünüyorum. Ama göreceğiz. Ve yapıları gerçekten çok başarılı. Eğer Sephora'nın bütün ürünlerinin formülü buna dönüştüyse gerçekten çok güzel. E biliyorsunuz tabii ki de bu bir kimya işi, sürekli değişen şeyler. Uzun zamandır Sephora markasının hani kendi farlarını alıp denememiştim. Dediğim gibi eğer böyleyse çok başarılı. Neyse, hadi bakalım o zaman başlayalım. Bir de bunu fırçayla görelim. Nasıl çok şıngır mıngır ediyor. Evet, ilk önce şu bronzerımızı alalım. İlk gördüğümde şunu bronzer zannetmiştim bu sırada. Oradan bilmiyorum pek belli oluyor mu ama bayağı yakın ve koyu renkler. Bu sırada yüzümü zaten pudraladım ve kapatıcımı sürdüm. Bir de kaş jeli sürdüm. Bu videoyu sadece bunlara ayırmak istedim. O yüzden şöyle hafif. Uuu, evet, pigment çok başarılı. Yani bayağı rahat dağılıyor. Ve çok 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 az almama rağmen güzel bir sonuç aldık gibi. Hemen şurada da deneyelim. Yani açıkçası beğendim. Bayağı ben buradayım diyor yani bu renk, bu kadar beklemiyordum. Tabii ki de bunu dağıtacağız ama rengi daha net göstermek için şöyle koydum. Bence biraz bana turuncu ama çoğu insanımıza yakışacaktır diye düşünüyorum. Çünkü benim rengim bayağı bayağı açılmış durumda. Neyse, bunu biraz daha dağıtalım o zaman. Yani çok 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 az almanız da yeterliymiş. Ki gördüğünüz gerçi azıcık batırdım ve bu kadar renk verdi. Ya başarılı. Evet, bayağı karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi gayet az bir şekilde kaldı. Tamam, bu kadar yeter. Hatta benim için şu anda fazla bile. Ama makyajımızı tamamladığımızda bir bütünlük sağlayacak. Şimdi şu güzel allığımıza geçelim. Bu rengi beğeneceğim gibi. Bakalım. Dersimi aldım. Daha az alacağım o yüzden. Ya Sephora, sevgili Sephora, beni şaşırtıyorsun bu kadar pigment. Yani ne yalan söyleyeyim, açıkçası beklemiyordum.
Oradan çok turuncu görünüyor ama buradan çok tatlı bir, ya tam bir şeftali rengi. Hatta bütünlük sağlaması için böyle bütün yüzümüze. Yani renk evet aynen bu şekilde. Şimdi yeterince rengi anladıysanız hemen bunu da dağıtalım. Evet, daha büyük bir fırçayla dağıtınca bakın. Yani çok doğal bir hale de geliyor. İsterseniz ama çok ağır bir şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben böyle daha fazla dağıtmayı tercih ettim. Şimdi ise son olarak son yüz ürünümüz Bronze ismindeki aa, <laughs> nazar değdi. Tırnağımı geçirdim. Ama tutması zor biraz. Tutması zor. Ki elimde iki ayna birazcık zor oluyor. Neyse şimdi şuradaki bronz rengini alacağım. Bu sırada birazcık tozutuyor ama benim için bu problem değil. Evet, çok az aldığım zaman sanki benim de kullanabileceğim bir renge dönüştü gibi. Şu anda arkasındaki saçma aynayı kullanıyorum. Ama bakın çok başarılı duruyor. Bir de şuradan bakalım. Evet, gayet başarılı. Açıkçası çok daha koyu durur diye düşünüyordum ama hiç de öyle olmadı. Bir şey diyeceğim. Yani şimdiden videonun sonunu beklemeyeceğim. Açıkçası çok beğendim ve çok kullanışlı bir palet. İncecik, kesinlikle yer kaplayacak bir şey değil. Ha, şurası şıngır mıngır ediyor ama o kimin umurunda? Bence çok güzel, çok tarz ve şirin bir şey olmuş. Bayıldım ya. Çok iyi. Of, şu anda çok heyecanlıyım yüz paleti içinde. Ve o zaman hemen yüz paletimize geçelim. Burada. Ben bu kırmızı köpek balıklı olanı aldım. Bir de dinozorlu olanı vardı. Ki Coach'un o dinozorlu serisine bayılıyorum. Ama onun renkleri çok da çok daha doğal renklerdi. Bunda böyle kırmızı ve lila falan görünüyordu. Daha eğlenceli diye bunu tercih etmek istedim ve daha benlik renkler. Şimdi bunu da açalım hep birlikte. Neymiş adı? Aa, hepsinin adı varmış. Bunun adı Sharky Eyeshadow Palette diye. Bakalım Unicorn neymiş? Wow, Uniface Palette diye bir şeymiş adı. Merak eden varsa. Uuu, ya tatlışlığa bak. Bu daha farklı. Bunun burası deri. Coach yazısı deri ve yani güzel bir mavi. Normalde mavilerden pek hoşlanmam ama güzel bir mavi. Böyle etrafı da mavi.
Köpek balığı böyle tatlış, kırmızı simli falan. Ve bunun arkası ama gümüş. Tatlış. Ya hazır mısınız? Şimdi bir de bunu açalım. Dırır. Açamadım. Dırırırı. İşte burada. Yalnız bir saçmalık var. Buraya kadar. Ay inanmıyorum kendime ya. Evet, hep birlikte keşfediyoruz. Gerçekten ilk izlenim bu olsa gerek. Ben böyle açıldı ya. Kendi kendime içimden şimdi şey geçirdim. Ya bu renge hani tamamen nasıl ulaşacağım diye. Ya şu anda her sıkıntımız çözülmüş durumda. Daha deminki işkenceye gerek yokmuş. Bu da büyük ihtimalle öyle değil mi? Deniz. Sevgili Deniz. Evet, tabii ki de. Çünkü öyle saçma bir dizayn olamaz. Tamam. Yani zaten çok beğenmiştim. Şu anda bin beş yüz kat beğenmiştim. Made in U S A bu sırada. Merak ederseniz ve içinde yani tek bir panı bir nokta dokuz grammış. Hemen hesaplayalım. Ya bir nokta dokuz gram, hadi iki olsun. Total içinde altı gram gibi bir şey var. Başka bir şeyle karşılaştırmak istiyorum. Ya haberiniz olsun, geneli eğer büyük boy bir şey aldıysanız, mesela bu N Y X'e baktım sekiz gram diyor. Hula'ya baktım sekiz gram diyor. Bunun tanesi iki gram gibi bir şeye denk geliyor. Yani küçük bir şey aslında. Fakat ben artık küçük şeyleri daha çok tercih ediyorum. Çünkü bu kadar ürünü bitirebilmeme imkan yok. Hele böyle yeni şeyler deneyeceğim zaman artık böyle travel size'lara falan gidiyorum. Yani o yüzden benim için sorun yok. Ama aklınızda bulunsun, yani koskocaman normal büyük pan boyunda şeyler beklemeyin. Fakat yeterli mi? Tabii ki de yeterli. Ha, daha fazla yer kullanılabilir miymiş? Mesela şurası şöyle kocaman bir boşluk. Bilemiyorum artık ama yeterli. Seviyorum böyle. Bütün yüz için olan paletleri seviyorum. Ya neyse ona takılı kaldım. Tamam. Teknolojimizi öğrendiğimiz şeye gelelim. Bu da böyle çok güzel, yine içinde simleri olan, umarım oradan belli oluyordur. Çok tatlı. Dediğim gibi bu sıralar böyle şeffaf şeylere bayılıyorum. Şimdi hep birlikte renkleri bir swatch edelim. Yalnız hemen ilk izlenimde şunu söylemek istiyorum. İnternette açıkçası şunu daha lila, şunu daha kırmızı, hani renkleri daha canlı görmüştüm sanki. Şu anda burada pek öyle değil gibi ama göreceğiz. Evet, biraz daha koyu renkler ama yine lilamız ve bordomuz var. Siyah ve nude tonu olan paletler biliyorsunuz ki benim için iyi paletlerdir ve Yani şu anda inanamıyorum Sephora'nın formülünün buna dönüşmüş olması gerçekten çok başarılı. Evet, sırf bunu test etmeye bir Sephora paleti daha alasım yok değil. Çünkü eğer böyleyse formüller çok güzel. Bayağı yumuşacık dağılıyor. Dediğim gibi renkler zannettiğimden biraz daha normal çıktı. Ama olsun, aslında çok <laughs> değişik bir günlük palete dönüşmüş durumda şu anda. Şimdi hangi renkleri kullansak ya, ne yapsak acaba? Şöyle bir bakayım. Ya olabildiğince renk kullanmaya çalışacağım sizin için. Ama bir yandan da eğlenceli şeyimizi yitirmeyelim. Uf, çok zor. Neyse. Şöyle başlayayım o zaman ben. Ha, bu sırada şu ikisi simli, şu dördü mat renkler. Bence altı renkli bir palette güzel bir sayı, yani iki sim dört mat başarılı. Gayet günlük makyaj yapılabilecek güzel bir palet. Neyse, şuradaki Sand isimli rengi aldım ve bunu bütün gözümün üstüne şöyle bir süreceğim. Hafifçe sürüyorum çünkü eğer isterseniz böyle pigmenti abartırsanız sanki geçiş rengi olarak da kullanılabilecek bir renk. Şimdi bunun kağıdını sökmediğim için tam göremiyorum. Gerçekten başarılı. Hiç ama hiç beklemiyordum. Şimdi <laughs> ne yapsak? Şuradaki lilayı kullanmak istiyorum. Açıkçası bu rengi alma sebebim, yani bu paleti alma sebebim şu iki renkti. Ya bu iki rengi kullansam çok saçma görünür mü? Görünse de ne olacak? Hadi deneyelim bence. Simli bir renk olduğu için şöyle parmağımla alıp sürmeyi tercih ediyorum. Gerçekten çok başarılı. Yani tek bir pıtta ki azalmaya çalıştım. Bu kadar renk veriyor. Vay canına. Üzüldüğüm tek şey tabii ki de çiçek desenleri gidiyor. Üzerinde çok şirin çiçek desenleri vardı. Ama yapacak bir şey yok. Tamamdır. Şimdi bu kırmızı rengi alıp şöyle bir tepesinden geçeceğim ama çok ama çok az. Hem de bütün renkleri denemiş oluruz. Amacımız hepsini deneyip görmek değil mi? Yalnız bayıldım ya bu renklere. Ve çok güzel karışıyor ya. Ne yalan söyleyeyim, ben ya hiç böyle performans beklemiyordum. Tamamıyla kabından dolayı aldım. <laughs> Benim gibi alışveriş yapan var mı kabından dolayı makyaj ürünü alan? Ama işte Coach ya. Gerçi Sephora da hep diyorum Sephora'nın ürünleri de güzel diye ama farklı bir seviyeye çıkmış şu anda. Gerçekten şaşırdım. Bu kadar iyi karışması, etmesi.
Yani şaikaya döndüm ama şaşırdım. Çok güzel. Bu kırmızının tonu da çok güzel. Bordonun. Ben bunu sadece hepsine sadece bir tek, yani tek renk olarak sürüp rahatlıkla çıkabilirim. Ama renklerin geçişi de inanılmaz. Vay be. Ya Sephora neler yapmışsın ya. Uf, gerçekten bu sırada takipçilerime bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Ben bunun Türkiye'ye geleceğine dair ihtimal vermezken üç beş kişi yazmış, aa gelmiş haberin olsun diye anında sipariş verdim ve iki gün içerisinde de geldi. Allah'ım şu anda o kadar mutluyum ki. Kendime güzel bir doğum günü hediyesi oldu sayenizde. Ya teşekkürler takipçiler. Teşekkürler. Yani şu anda sürmemi gerektiren hiçbir şey yok ama böyle güzel karışan farlar gördükçe kendimi tutamıyorum. Evet, makyajımız şu anda bu şekilde. Ben açıkçası beğendim. Güzel bir birleşim oldu. Fakat daha denememiz gereken renkler var. Hmm, ne yapsak? Çok zor. Şuradaki simli renkle gözümün altından geçeceğim. Evet. Yani nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Birazcık koyu bir renk ama ne olacak? Bu da çok güzel bir renkmiş. Bu sırada artık simli farları da her yere kullanıyorum. Hani eskiden sanki öyle bir kural vardı. Simli farları işte farlarla smokey eye yapamazsınız veya gözünüzün altına süremezsiniz diye. Gayet de oluyor. Ne olacak? Artık makyajda kurallara çok karşıyım. Hele bilmiyorum siz hiç denk geldiniz mi ama ben bu hafta, sırf bu hafta artık üç kişiye denk geldiğim için bunu söylemek istiyorum. Hani sizin düşünceniz nedir? Benimle paylaşın lütfen. Bu sırada böyle eyeliner gibi bir şey mi yapsak? Siyah çok sert olur. O yüzden şuradaki ya siyah, bildiğiniz siyah ama çok güzel bir siyah, tavsiye ederim. Ama şuradaki kahveyle eyeliner yapacağım. Böylece beş rengimizi de kullanmış olduk. Neyse. Diyeceğime gelelim eyelinerimi yaparken. Böyle make-up artistler hem de bayağı ya popüleri de veya düşük takipçili olanı da fark etmez. Bakın make-up artist diyorum. Gerçekten de artistler, yani sanatçılar kesinlikle bunu hak ediyorlar. Çok eskiden makyöz denilip geçilirdi ama Makyaj gerçekten bir sanat. Kendini ifade etme tarzı. Bireysel olarak da meslek olarak da. Yani saygı duyduğum bir şey. Zaten o yüzden bu kadar kursuna gittim, ettim vesaire. Ya ben, benimle bir alakası yok. Ben avukatım normalde ama işte daha profesyonel bir şekilde öğrenmek için böyle şeyler yaptım yurt dışında. Fakat bizim ülkemize gelince dediğim gibi en popüler make-up artistlerden en bilinmeyenlere diyelim. Hani bilinmiyor olması becerisinin kötü olduğu anlamına gelmiyor bu sırada da. Bir karşılaştırma, bir ezme var bizde ve ben şok geçiriyorum. İşte sürekli bir şey koyuyorlar. Kendi tarzlarına göre. İşte bir fotoğraf var. E, sıfır makyajsız kız. İşte bakın bu yirmi üç yaşında gösteriyor. Makyajlı hali otuz üç yaşında gösteriyor. Ya ne gösterirse göstersin. Bunu niye karşılaştırmasını yapıyoruz ki? Bana o kadar saçma geliyor ki hele bir de bunu make-up artistin yapması. Herkesin tarzı herkese uymak zorunda değil. Gerçekten çok, ya bu bir sanat. İşte dediğim gibi make-up artistin artisti. Ve sürekli bir ah bunu buraya süremezsiniz, şunu şuraya süremezsiniz. Ya istediğim şeyi istediğim yere sürerim. Bence bir sınırı yok. Ha kirpiğime gidip fondöten sürmem o kadar da değil ama YouTube'daki insanların falan böyle videolarını paylaşıp böyle eyeliner mı sürülür, böyle fondöten mi sürülür? Tamam, <laughs> senin aldığın derse göre sürülmüyor olabilir ama ya ben sonuca bakarım. Sonuç güzel mi? Güzel. Ona yakışıyor mu? Yakışıyor. Ki makyaj o kadar bireysel bir şey ki ben size mesela eyeliner çekmeyi öğreteyim güya. Ama benim öğrettiğim şey en az yanınızda olmayacaktır. Çünkü hepimizin yüzü, gözü o kadar farklı ki. Ha, tabii ki de basit böyle basic kuralları var ama onun haricinde ay bilmiyorum, böyle bir serzenişte bulunmak istedim. Çünkü inanılmaz bir eleştiri var. Ve yine dediğim gibi eğer make-up artistseniz, hani eğer o sanatçı kimliğiniz varsa bence sanatta bir sınırlama yoktur. Bence değil, öyle olmalı diye düşünüyorum. Ayrıca senin tarzın bana uymak zorunda değil. Mesela bakın şöyle bir örnek vereyim. Huda Beauty. Huda yani sahibi olan kız kesinlikle ama kesinlikle makyaj tarzı bana göre değil. Ama bunu da bu sırada hafif bir eyeliner yaptım.
Konuşurken laf olsun diye tutturup duruyorum. Rimelimizi sürelim. Ha, ne diyordum? Kesinlikle bana göre bir tarzı yok. Ürünlerini çok seviyorum. O ayrı bir konu ama acayip ağır bir makyaj yapıyor. Fakat onu seven insanlar da var. Yani ağır makyaj yapmayı seviyor mesela. Bazıları hafif yapmayı seviyor. Bölgesel olarak bile makyaj tarzı değişiyor. İşte Asyalıların farklı, Amerikalıların farklı. Dubai'ye gidin, orada insanların makyajı farklı. Biz Türklerinki farklı, Fransızlarınki farklı. Ya farklılıklar da güzeldir. Hatta Amerika'ya giderseniz işte New York'lu makyajı var, Kaliforniyalı makyajı var. Ya bilmiyorum, bence yanlış veya doğru diye bir şey yok. Fakat böyle büyük büyük make-up artistlerin işte başkalarının makyajını eleştirmesi, beğenmeyebilirsin. Ama sanki seninki en doğruymuş gibi göstermek de bilmiyorum, çok acayip. <laughs> Ayrıca bir tane gösterdiği örnekte de bir tane Hollywood yıldızının makyajı ve yapan kadın dünyaca ünlü bir kadın. Yani kimlerin kimlerin makyajını yapıyor, nerelerde yapıyor. Ya neler yapıyor insanlar? Saygı duymak yerine bilmiyorum ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Kendi kafamda sinirlendiğim için birden lafın ortasında da girmiş olabilirim ama ya üzülüyorum. Başka hiçbir yerde de görmedim bunu. İnsanlar birbirini tebrik eder, bir şeyler yapar. Ama bunlar hem meslektaşları olsun ki asla ama asla meslektaşını çok büyük bir hata yapmadığı sürece bence bu kadar yermemelisin. Veya da böyle YouTube'a çıkmış yap, makyaj yapan biri. Yazık yani, eğleniyor ve sonuçta kötü bir şey de yapmamış. Ya kötü bir şey yapsa da sana ne? Hani sana ne? Ben eğlenmek için izliyorum. Beğenirsem yaparım, beğenmezsem yapmam. Neyse. Yani bu makyaj bu kadar ciddiye almayın. İstediğinizi istediğiniz yere sürün. Güzel olmazsa da her zaman bir makyaj çıkarıcı var. Yani saniyesinde çıkarabilirsiniz, silebilirsiniz. Yani silinip gidebilen bir şeyin üzerine bu kadar negatif şey yoğunlaştırmak bilmiyorum ne kadar doğru. Ve evet, gözlerimiz de bu sırada bu şekilde. Yani gereksiz bir serzeniş mi oldu, ne oldu bilmiyorum ama üzülüyorum insanlar böyle başka insanları gereksiz eleştirdiğinde. Ya tamamdır. Gerçekten çok beğendim. Yani bunu günlük paletim olarak bile kullanabilirim bu seti. Çok kullanışlı yani şöyle iki tane küçük palet ve tatlış bir kere. Bu kaplara diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Gerçekten çok kullanışlı. Hem eğlenceli şeyler de yapabiliyorsunuz hem doğal da yapabiliyorsunuz. Bakın altı renkli palet bir palette bile şu siyah ve işte nude bir renk olduğunda Ya benim için dünyanın en verimli paletlerinden biridir. Gerçekten çok beğendim. Hiç ama hiç beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Ama benim için yine de tamamdı, böyle tebeşir gibi olsalar da gerçekten Coach ismi için aldım. Bu kadar daha bilinçsiz bir tüketiciyim işte. Böyle şeylere <laughs> kanıp hemen alıyorum. O yüzden kendimi sınırlandırıyorum iki senedir. Neyse. Dudağım kaldı. Dudağımıza ne sürsek? Burada olan bir şeyi süreyim. Bakalım ne varmış. Whirl dudak kalemiyle Rimmel London'ın en açık renkli lip gloss'u. Bakalım nasıl bir birleşim olacak. MAC'in de dudak kalemlerinin rengi o kadar güzel olup niye biraz daha yumuşak olabilirdi bence. Hı. Tamamdır. Şöyle hafif için dolduralım. Yani böyle. Evet, değişik bir serzenişte bulundum. Ama ya umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Yapmayın <laughs> şöyle şey. Yani kimse yapmasın. Saçma. Aa, bence çok güzel oldu. Ya Whirl ya. Yani diyecek bir şey yok. Bu da boşuna sürekli sold out değil. Çok başarılı. Tek başına da çok başarılı. Üzerine lip gloss sürünce de çok başarılı. Ve bence gayet uydu. Siz ne diyorsunuz? <laughs> Bu nasıl bir poz? Makyajımı anlayın diye. Ya evet, tamamdır. Ya bence çok başarılı ve eğlenceli bir video oldu. <laughs> Tekrar teşekkür ederim. Daha ne kadar teşekkür edeceğim bilmiyorum. Sayenizde bu paletleri aldım, denedim. Gerçekten ama gerçekten çok ama çok beğendim. Eğer siz de merak ediyorsanız yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu sefer bu kanalda her şeyi biliyorsunuz ki ben <laughs> kendim alıyorum. Hani öyle biri para verdi de sponsor oldu da o yüzden yanlı bir düşüncem olduğunu düşünmeyin. Gerçekten çok beğendim. Formül çok başarılı, renk çok başarılı. Ama eğer alacaksanız benim bu videomdaki renkleri baz alın. Çünkü dediğim gibi sitede çok daha canlı renkler görünüyor. Ha, şu anda bu görüntüyü gerçekten tercih ediyor olabilirim. Ya bir şey daha mı yapsak? Bu videoyu bırakmak istemedim ya, bitiremedim bir türlü. Çünkü böyle bir şey güzel çıkınca oynamadan edemiyorum sonsuza kadar. Şu highlighter'ı alıp şöyle bir de gözümüzün içine, çok güzel oldu. Gerçekten çok başarılı. Teşekkürler.
Evet. Tamamdır. Bu sefer gerçekten bitirdim. İzlediğiniz için ve benim ortadan girip yaptığım garip serzenişi de dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bu ürünlerin burada olduğunu söylediğiniz için de teşekkür ederim. Tamamdır. O zaman evet. Videomuz bu kadar. Diyecek bir şey yok. Çok ama çok beğendim. Gerçekten her gün kullanabileceğim paletler. Project Pan'im olmasa her gün bunları kullanırdım. Ama belki de bir sonrakine bunu da yapabiliriz. Siz ne derseniz. Biliyorsunuz ki az benim kanalımı sizler yönlendiriyorsunuz. Neyse, tamamdır. Evet. O zaman böyle videoların devamını görmek istiyorsanız abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.